K D K on bin S C A jeneratörümüz otomatik, kendinden otomatik bir üründür. Yağ doldurma yeri burada. Yağ boşaltma yeri de burada. on iki volt kırk amper aküsü burada. Ürünü ilk aldığınızda kırmızı artı, siyah eksi bağlantıları yapılıyor. Filtresi, yakıt filtresi burada. Şeffaf bir filtre. Pislendiğinde direkt görüp değiştirebilirsiniz. Solenoidli yakıt pompası burada. Ürünümüzün üzerinde dijital gösterge var. Hertz, voltaj ve çalışma saatini gösterir. Ürün normal manuelde çalışırken güç çıkış alma yeri burası. Buradan da şebekeye bağladığımızda ürünü, şebeke bağlantısı burası. Otomatik panosu burası komple. Arka tarafında burayı söktüğümüzde hava filtresi var. dört civatayı söktüğümüzde hava filtresine ulaşıyoruz. Hava filtresini söküyoruz ve değişimini yapabiliyoruz. Çok basit bir hava filtre değişimi vardır. Şebeke girişi burada, şalteri burada. Yukarıda olduğunda açık konumda. Buradan da ürünü şebeke çıkışını alıyoruz. Güç, güç çıkışını buradan alıyoruz ürünü. Yani bizim tesisatımıza elektriği vereceğimiz yer burası. Buradan da makineyi otomatiğe veya manuele aldığımız yer. Şu an ürün otomatikte. Şebekeden çektiğimizde ürün kendisi çalıştıracak. Kontaktör çekti. Isınma süresi var. Şu an çalışmaya devam ediyor. Şimdi otuz saniye ve ürünün kendini şebekeyi gördükten sonra boşta çalışma süresi. otuz saniye bir boşta çalışma süresi var şebekeyi gördükten sonra. Şu anda ürünü buradan manuel alabiliyoruz. Ürünü manuele aldığımızda arkadan şalterini kapatıyoruz. Buradan hiçbir şekilde e, manuel kullanırken bir güç almıyoruz. Manuel kullandığımızda gücü en yüksek amperi buradan alıyoruz. otuz iki amperlik çıkışa sahip bir priz. Buradan alıyoruz. Buradan da e,